Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Mektubat yirmi ikinci mektup üçüncü vecih. Adalet-i mahzayı ifade eden ve la teziru vaziretun vizra uhra sırrına göre bir müminde bulunan cani bir sıfat yüzünden sair masum sıfatlarını mahkum etmek hükmünde olan adavet ve kin bağlamak ne derece hadsiz bir zulüm olduğunu ve bahusus bir müminin fena sıfatından darılıp küsüp o müminin akrabasına adavetini teşmil etmek innel insane lezalumun sıgay mübalağa ile gayet azim bir zulüm ettiğini hakikat ve şeriat ve hikmet-i İslamiye sana ihtar ettiği halde nasıl kendini haklı bulursun, benim hakkım var dersin.
Tabi içtimai dersler deyince tabi e, ilk defa aklımıza şimdi bu kısmın esasında ihlas vardır yani. İhlas, uhuvvet, muhabbet, ve müsbet hareket bu hizmetin çerçevesidir bir cihetle. Hadi İhlas Risalesi'ne ait derste yakında okunduğu için e, onu okumak yerine uhuvvetten başlayalım dedik. Uhuvvetin de birinci, ikinci unsurlar çokça okunuyor. Zaten bu da kısmen de geçecek. Onu üçten başlayalım diye düşündük. İsterseniz şu baştaki ayetleri bir okusanız da.
Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel müminune ihvetun fe aslihu beyne ahaveykum.
Birinci ayet bu yani. Külliye dersin tamamı bu üç ayet işlenecek. Müminler muhakkak ki ancak müminler birbirinin kardeşidir. Teyit var burada, tekit var. Yani iki kardeşin birisi inanmasa o onun kardeşi olmuyor yani. Yani Allah müminleri kardeş etmiş. Değil mi? Evet. Aynı babadan anneden gelen değil de farklı kırdan da olsa, farklı ülkelerden de olsalar bütün müminlere kardeşiz. Hem de muhakkak ki kardeşliğin esası bu. İkinci ayette, evet.
Bismillahirrahmanirrahim. İtfa' billeti hiye ahsenu. Feizellezi beyneke ve beynehu adavetun keennehu veliyyun hamim.
Bu da müsbet hareketin önemli bir rüknü oluyor bu. Bitfe billeti yasin. Yani kötülüğü iyilikle def etmiş. Bir mümin kardeşimizden hoşumuza gitmeyen bir hal zuhur etti mi? Bunu biraz da okuyacağız inşallah. Veya bir dahaki derste. Bunu iyilikle def etmek. Yani Kötüye kötülükle mukabele etmek derler ya, her kişinin kârı derler. Kötülük iyilikle mukabele etmek her kişinin kârı diye halk arasında güzel bir <laughs> ifade vardır. Çünkü kötü iyilikle mukabele zor bir şey ama zor nispetinde sevaplı da inşallah. Bu işlemi işlenecek. Sonra bir de
Bismillahirrahmanirrahim. Vel kazimînel gayze vel afine anin nas vallahu yuhibbul muhsinin.
bu da öfkemizi yutmak, kızdığımız zaman öfkemizi yutmak. Bu ayet-i kerime şeyde geçiyor. E, müttakinin sıfatlarında geçiyor. Cenab-ı Hak müttakiler için işte yerden göğe kadar yarıçapı diyelim bugünkü Türkçeyle olan bir cennetler vermiş değil mi? Her mümin için böyle muazzam bir cennet Cenab-ı Hak ihsan edecek. Bu muttakiler için hazırlamış bu cennet. Kimdir o muttakiler? Sıfatlar sayılırken muttakilerin bir sıfat da bu sayılıyor ayet-i kerimede. Öfkelendikleri zaman öfkelendiklerinde gayızlarını yutarlar değil mi? Sonra bundan da kalmazlar. Gerisi zor. <laughs> Bir de velafin aynı bir de affedecekler. Allah Allah. Peki böyle yaparlar ne yapar, ne olur böyle yaparlarsa? Vallahi yuhibbul muhsin, Allah da muhsinleri sever. Demek ki bu muhsin sıfatıymış bu. Böyle yapmak, öfkesini yutmak ve efendim iyilikle mukabele etmek, affetmek muhsinlerin bir sıfatıymış ki Cenab-ı Hak da vallahi yuhibbul muhsinin buyuruyor ayetin sonunda. Muhakkak ki Allah muhsin kullarını sever. Bu büyük bir ihsandır yani. Bu mana Risale'nin tamamını işlenecek.
Evet.
Biz, biz bir iki bölüm okuyacağız. Evet. Şimdi adalet-i mahsayı ifade eden, heh.
Evet. Adalet-i mahzayı ifade eden ve la teziru vaziretun vizra uhra.
Adalet-i mahsa malum, adalet ikiye ayrılıyor. Adalet-i mahsa, adalet-i izafiye. Fazla girmeyeceğiz de konu. Sadece şu kadar konuşalım. Adalet-i mahsa sırf adalet Türkçesi. Yani bir müminin, bir insanın hakkı bütün cemaat için de olsa feda edilmez. Bu adalet-i mahsa. Adalet-i izafiye, e, izafi bir adalet, ehven-i şer oluyor bu. Bazı haller olur ki cemaatin hayrı için ferdin bazı haklarına e, şey yapılabilir, tecavüz edilebilir. Bu, bu ibare adalet-i izafiye deniyor. Buna örnek olarak şey veriyorlar. Mesela sizin arsanızdan yol geçecek. Adalet-i mahsaya göre siz razı olmadan geçmez. Ama bütün bir milletin orada faydası var. O zaman devlet ne yapıyor? Adalet-i izafiye ile amel ediyor. Sizin arsanızın parasını ödüyor. Size rağmen arsanızdan yol geçiriyor. Değil mi? Bu adalet-i izafiye kısaca. Şimdi adalet-i mahsayı ifade ediyor şu ayet-i kerime. Ve la tezir vaziretün vizri uhra. Ben Ayete baktım e, nerede geçiyor? İki yerde geçiyor Kur'an-ı Kerim'de. Bir Zümer suresi yedinci ayet, bir En'am suresi, suresi yüz altmış dördüncü ayet. Meali, hiçbir günahkar başka bir günahkarın yükünü yüklenmez. Yani herkes günahını kendi yüklenir. Tabi şimdi iyice kulağımıza geliyor. Mesela bir ayet-i kerime alınıyor, hemen genel bir hüküm veriliyor. Halbuki tümüne birden bakmak lazım. Bu da büyük alimlerimizin, müçtehitlerimizin işi. Biz sadece bir tek ayet alıp, mesela bir geçen bir mevzu oldu da onun için burada aklıma, aklıma geldi. Mesela adam şefaati inkar ediyor. Değil mi? Niye? İşte bir ders yapacağız inşallah şefaat mevzunda.
Evet.
Sadece şu kadar konuşacağım. Ee, mahşer meydanında artık herkes kendi günahıyla baş başa. İşte ayette de bu da bu haber veriliyor. Oradan aklıma geldi. Hatta Ustadımız buyuruyor ya, Peygamberimiz dışında bütün peygamberler dahi mahşerin dehşetinden, değil mi? Ya nefsi nefsi diyecekler. Yani işte, işte o ortamda, değil mi? Herkes ancak kendi günahıyla baş başa, kimsenin kimseye hiçbir faydası yok. Şefaat falan o, o ortamda yok. Sonra mizan geliyor. Mizandan da hüküm değişiyor. Onun ayette başka ayetler var. Adam mahşerin ayetini alıyor, mizandaki ayet, mizana tatbik ediyor. Olmaz bu. Bir bütün halinde mahşer, mizan, sırat, cennet, cehennem tüm olarak bakılacak. Hepsine dair ayet-i kerimeler var. Oradan hüküm çıkarılacak. Bu da büyük alimlerimizin işi, işi başta müçtehitlerimizin. Onun için maalesef bu bir hastalık. Bir tek ayet alınıyor, hemen fetva veriliyor. Olmaz böyle. Bakın Üstadımız bu ayeti adet mahsaya misal verdi. Evet. Fakat burada bir nokta var mühim. Risale-i Nur Üstad diyor ki manevi tefsirdir. Şimdi ben mealini verdim. Daha meali aldım getirdim size diyelim. Vela tezir vaziyetimiz, hiçbir günahkar başka bir günahkarın yükünü yüklenmez. Nerede? Ahirette, mahşerde. Değil mi? Şimdi Üstad bunu bakın nasıl yorumladı. Bir müminde bulunan cani bir sıfat yüzünden sair sıfatların mahkumiyeti hükmünde olan. Bak, ayeti nereye tatbik etti Üstad? Nasıl bir müminde de güzel sıfatlar ve kötü sıfatlar var. Şimdi birinci vecihte geçiyor bu da. Bir gemi misali bir de hane misali veriliyor. Değil mi? O malumumuz. Orada işaret var burada. Şimdi Bir müminde güzel sıfatlar, kötü sıfatlar var. Değil mi? Değil mi? Bir kötü sıfatını aldık mı onunla bütün iyi sıfatlarını mahkum edemeyiz. Her sıfatın hakkı ayrıdır. Hiçbir günahkar başka günahkara yükünü yüklenmez. Yani hiçbir sıfat başka bir sıfatın günahını yüklenmez. O iyi sıfatlar niye kötü sıfatın günahını yüklensinler? Yani ne demek günah yüklenmez? O kötü sıfattan dolayı mümine adavet ettik mi? O zaman iyi sıfatlara zulmetmiş oluyoruz. İyi sıfatlar kötü sıfatın yükünü yüklenmiş oluyor o zaman. Sanki. Harika bir izah yani. Yani ayeti Üstad manevi tefsir yaptı. Böyle mana verdi yani. Zahiri manası malum. Az önce arz ettim. Mustafa dedi ki hiçbir günahkar <laughs> derken işte nasıl günahkar günahkarın yükünü yüklemiyorsa mümindeki kötü sıfatlar var, iyi sıfatlar var. O iyi sıfatlar kötü sıfatların yükünü yüklenmez. Niye yüklensin? Adam bir kötü sıfatı var diye hepsini reddediyoruz. O zaman ne oldu? Onun yükünü herkese yüklemiş olduk. Her güzel sıfata da yüklemiş olduk. Ki onda günahkar değil yani. O, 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 o sıfatın günahı yok tabiri caizse. O sıfattan gelmiyor o kötülük. Falan sıfattan geliyor. Onun günahını alıp o sıfatın adama düşmanlık ettik mi mahşer meydanındaki manzaraya ters düşeriz. Herkes kendi günahını yüklenirken biz tersini yapmış oluruz. Alırız adam bir günahını hepsini reddederiz. Bakın bu manevi tefsir budur işte.
Evet.
Manevi tefsir. Bir müminde bulunan cani sıfat yüzünden sair sıfatları mahkum etmek, masum sıfatları mahkum etmek hükmünde olan adalet ve kin bağlamak. Bir tefsir. Devam ediyoruz.
Evet. Ne derece hadsiz bir zulüm olduğunu
Yani bak bu zulüm oluyor işte bu. Neye zulüm oldu bu? Diğer sıfatlara zulüm oldu. Masum sıfatlara zulüm oldu. Değil mi? Heh.
ve bahusus bir müminin fena bir sıfatından darılıp,
Şimdi tefsir devam ediyor. Heh.
küsüp, o müminin akrabasına adavetini teşmil etmek.
İşte kan davaları. Da. İşte bu da kimse kimse günah yüklenmez. Adamın akrabasının ne günahı var benden problem varsa. O problemi alıyorum, akrabasına düşmanlık ediyorum. Veya daha ileri götürüp kan davaları malum. İşte hep bu ayeti de riayet etmemenin, dinlememenin cezaları bunlar. Evet, zulüm. Evet, evet.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel insane lezalum sıgayı mübalağa ile
Bu da bir yani çok zalimdir insan. Muhakkak insan çok çok zalimdir yani. Zalim ve zalim var. Zalim çok mübalağa, sığay mübalağa. Burada zulüm neye yapılmış oldu burada? İşte Masum olan akrabalarına da düşmanlık ettik mi, işte o bir zulüm oluyor işte. Hem de çok büyük bir zulüm. Ettiğini evet.
Gayet azim bir zulüm ettiğini hakikat ve şeriat ve hikmet-i İslamiye sana ihtar ettiği halde nasıl kendini haklı bulursun, benim hakkım var dersin.
Evet.
Hakikat nazarında sebebi adavet ve şer olan fenalıklar, şer ve toprak gibi kesiftir, başkasına sirayet ve inikas etmemek gerektir.
Evet. Mesela adam diyelim hırsızlık etti, değil mi? E, akrabasına ceza veremezsin ki. Sirayet etmez ona. Yani, veya diyelim kötü bir huyu var. Efendim sana hakaret etti. Değil mi? E, akrabası sana etmedi ki hakaret yani. O bana niye hakaret etti diye tabii akrabasına düşman oluyoruz. Değil mi? Evet. O sirayet etmiş oluyor o zaman. Heh. Demek ki kötülükle sirayet etmez. Heh.
Hakikat nazarında sebebi adavet ve şer olan fenalıklar, hmm. şer ve toprak gibi kesiftir. Başkasına sirayet ve inikas etmemek gerektir. Başkası ondan ders alıp şer işlese o başka mesele.
O sirayet başka mesele. Değil mi? Bir adam kötü, kötü iş yapıyor. Başkası ona bakıyor, hevesleniyor, o da günaha giriyor mesela. Değil mi? Bu, bu, burada sirayet var. O başka mesele diyor usta. Buradaki ustadın bahsettiği sirayet ne? Birisi bir kötülük işliyor. Biz o kötülüğe iştirak etmeyen, alakası olmayan akrabalarına düşmanlık ediyoruz. İşte bu sirayet yasak. Değil mi? Ha. Evet. Adam bir kötülüğe, adam içki içiyor, öteki hevesinde de bu da içki içiyor diyelim. Bu da bir sirayettir ama konumuz o değil. O başka meseledir. Konumuz ne? Müminin, efendim, bir müminin güzel sıfatları, kötü sıfatları uğruna feda edilmez. Akrabalarına da efendim, hakları yapmadıkları bir suçtan dolayı düşman olunmaz. Buradaki sirayetten maksat o. Evet.
Evet. Muhabbetin esbabı olan iyilikler, muhabbet gibi nurdur, sirayet ve inikas etmek şe'nidir.
Ha. Ben şimdi düşmana sirayet etmiyor ama muhabbet sirayet ediyor diyor ustad. Değil mi? Ne güzel. Adam sana bir iyilik etti. Onun hatırı için oğlunu seversin, kardeşini seversin. O sirayet etti.
Evet.
Değil mi?
Sülalesini sever.
Sülalesini seversin.
Evet.
<laughs> Evet.
Evet. Ve ondandır ki dostun dostu dosttur sözü duru ve emsal sırasına geçmiştir.
Hem onun içindir ki bir göz hatırı için çok gözler sevilir sözü umumun lisanında gelir.
Peki gezer. Evet.
İşte ey insan, insafsız adam! Hakikat böyle gördüğü halde sevmediğin bir adamın sevimli, masum bir kardeşine ve taallukatına adavet etmek ne kadar hilaf-ı hakikat olduğunu hakikat bil isen anlarsın.
Evet.
Evet.
Da
Dördüncü vecih, hayat-ı şahsiye nazarında dahi zulümdür.
mümine adavet etmek, kin bağlamak beş altı cihette zulüm. Bu dersin ilk en başına geçti onlar. Bir de hayat-ı şahsiye noktasında da zulümdür. Nasıl?
Şu dördüncü vecihin esası olarak birkaç düsturu dinle. Birincisi, sen mesleğini ve efkarını hak bildiğin vakit, mesleğim haktır veya daha güzeldir demeye hakkın var. Fakat yalnız hak benim mesleğimdir demeye hakkın yoktur.
Ne güzel. Tabi buradaki meslekten maksat e, İslam'a farklı şekillerde hizmet eden Müslümanlar kastediliyor burada. Fakat dünya mesleklerde de aynı şey söz konusudur yani, değil mi? Sen şey, mühendisliği seversin, mühendisliği, ama doktorluğa düşmanlık etmezsin. Ben mesleğim daha güzel dersin. Bunun hakkın var. Ama sadece güzel benim mesleğimdir, diğeri çirkindir demeye hakkın yok. Tabi içtimai hayatta da böyle olmakla beraber buradaki asıl maksat mümin arasındaki e, ayrılıklara vesile olan bu tip şeyler değil de aynı davaya hizmet eden, İslam'a gönül vermiş cemaatler arasında bazı sıkıntılar olabiliyor. Üstad buna asıl burada parmak basıyor. Sen mesleğini ve efkarını hak bildiğin vakit. Meslek deyince bence az önce arz ettiğim akla gelecek, yani İslam'a hizmet eden farklı tarzlar, usuller, farklı tarikatlar, farklı meş meşrepler. Sen mesleğin efkarını, efkar da sanki aynı davaya hizmet edenler arasındaki metot farklılığına bakıyor. Mesela Risale-i Nur'a tatbik edecek olursak, Nur talebeleri olarak biz mesleğimizi seviyoruz. Bizim mesleğimiz işte bu iman hakikatlerini akılla ve kalbe kabul ettiği şekilde inşallah tahkiki bir surette ehl-i imana ders vermek Risale-i Nur maksadı. Biz de buna inşallah hizmet etmeye çalışıyoruz. Değil mi? Böyle bir mesleğimiz var bizim. İşimiz bu bizim. Değil mi? Ama diğer tarikatlar, farklı meşrepler, farklı dernekler de aynı davada çalışabilirler. İslam'a hizmet ederler. Onlar zaten kardeşimiz dersin mevzu. Allah bizi kardeş etmiş. Bunlar şimdi mümin mi?
Evet.
Mümin. Kardeşimiz bitti.
İnnemel mü'mine ihvetun.
Meslek, meşrep, şu bu farklılıkları çok kenarda kalıyor.
Çok kenarda kalıyor ama. Değil mi? Ha. Onun için onların hepsi de kardeşiz. Ama biz bu tarz çalışıyoruz. Bunu daha faydalı görüyoruz. Daha iyi diyebilirsin diyoruz zaten. Değil mi? Daha güzel diyebilirsin ama tek güzel benim mesleğimdir diyemezsin. Sadece hak benim mesleğimdir diyemezsin. Bu bir de mesela aynı meslek içerisinde Risale-i Nur'a hizmet ediyoruz diyelim. Hep beraber. Ama farklı tarzda giden kardeşlerimiz var. Değil mi? Bu da efkara giriyor. Efkar. Benim fikrime göre şöyle hizmet etmek Risale-i Nur'a daha uygundur, daha fayda getirir falan. O da diyor ben, bana göre böyle. Bu şekilde oluyor bunun. Parmaklar gibi, efendim, simalar gibi ruhlar da farklı. Her ruhun hoşlandığı ayrı bir tarz olabilir. O bakımdan bu tip fikir farklılıklarında da bu düstur geçerli. Üstad önce ikisine de temas etmiş. Mesleğini, efkarın, efkarını, mesleğini, Risale-i Nur mesleğini, efkarını, Risale-i hizmetteki şahsi kanaatini, yol olarak tuttuğun usulü, metodu, hak bildiğin vakit diyebilirsin ki mesleğim haktır veya daha güzeldir. Değil mi? Demeye hakkım var. Evet, fakat
Fakat yalnız hak benim mesleğimdir demeye hakkın yoktur.
niye? Bakalım. Ha.
Ve aynu rıda an külle aybin kelile velakinne ahne ayne suhti tubdil mesaviya.
Hı. Sırrınca.
Sırrınca insafsız nazarın ve düşkün fikrin hakem olamaz. Başkasının mesleğini butlan ile mahkum edemez.
Ha, şimdi yalnız hak benim mesleğimdir dedim mi? Diğer meslekler batıl oluyor. Değil mi? Yalnız hak benim mesleğim. Onun butlanını ispat etmen lazım. Bunlar batıl bir yoldur. Niye? İşte İslam'ın, imanın şu esaslarına muhalif gidiyorlar. O başka. Böyle bir şey olmadığı müddetçe imanda, İslam'da müttefikseniz, değil mi? Fikir ayrılığından, meşrep farklılığından dolayı kimse düşman olamazsınız, olamayız yani. Olursak ne olur? Gelelim oraya, onu da deyip ikinciyi de okuyalım. Herhalde orada kalırız gibi geliyor. Şimdi olursak ne olur? Şimdi madem Cenab-ı Hak bizi kardeş etmiş, değil mi? Aha. Namazda beraber saf tutuyoruz. Öyle mi?
Evet.
Namaz boyunca birbirimize dua ediyoruz. Rabbena fili vel vali velil müminine yevme mümine dua ediyoruz. Namaz boyunca dua ediyoruz. Öyle mi? Ha. Ondan sonra Cenab-ı Hak da bundan memnun oluyor. Razı oluyor bizim bu halimizden. Değil mi?
Evet.
Şimdi Allah'ın sevdiği Bir sıfattır iman. Bütün müminlerde var bu sıfat. Bunu gölgeleyecek başka bir sıfat yoktur. Bir, bu Risale'nin başında bu geçti. İkinci şeyde geçti. Şimdi Cenab-ı Hak mümin olduğu için imandan dolayı her mümin seviyor. Cenab-ı Hak kalplerimize nazar ediyor. Değil mi? Kalplerimize. E kalpte de, kalpte imanın mahallidir. O Cenab-ı Hak müminin kalplerine nazar ediyor. Yani imanı var mı? Seviyor mümini. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın sevdiği bir mümin sen sevmedin mi olur mu? Olmaz. Değil mi? Bize mecbur sevin. Bir defa mecburuz yani. Sevmeye mecburuz. Çünkü niye Allah seviyor? Meşrep, meslek farklılığı bu sevgiyi gölgeleyemez. Allah'ın sevdiğini sevmek vacip bize. Elubu fillah. Değil mi? Allah'ın sevdiği bize seveceğiz. Ha, mümin Allah seviyor mu? Bitti. Müslümanı Allah seviyor mu? Namaz kılanı. Biz de seveceğiz. Değil mi?
Evet.
Ha, ama İslam'a hizmette farklı düşünebiliriz. O Cenab-ı Hakk'ın kahrettiği bir sıfat değil ki biz de düşman olalım. Metot farklılıkları şer'en yasak değil ki. Değil mi? Cenab-ı Hak da o sıfatı sevmemiş olsun, biz de sevmeyelim. Böyle bir durum yok. Cenab-ı Hak imanımızı seviyor, İslam'ımızı, namazımızı, orucumuzu seviyor, İslam hizmetini seviyor. Kaldı metot farklılıkları. Burada Cenab-ı Hakk'ın sevmemesi söz konusu değil ki. Şu meşrep, şu mesleği.
Hatta rahmet oluyor. İhtilaf ümmetin rahmet oluyor.
Hatta rahmet, tabii, tabii. Rahmettir. Ancak yerbuzu fillaha girer o bir mesele yani. Allah buğz etmiş olacak ki bir mesele biz de düşman olalım. Meşrep farklılığına Cenab-ı Hakk'ın buğzu yok ki haşa haşa. Dediğin gibi hatta rahmet var hadis-i şerifte geçiyor. Onun için çok önemli bir düstur burası. İçtimai reçeteler konusunda tam bunu uyuyor yani. Ha. E bir tane de okuyalım.
İkinci düstur, senin üzerine haktır ki her söylediğin hak olsun, fakat her hakkı söylemeye senin hakkın yoktur.
Ne, ne güzel. Mühim bir düstur. Ya. Her söylediğimiz hak olacak. Ama her hakkı söylemeye de bizim hakkımız yoktur. Niye?
Her dediğin doğru olmalı, fakat her doğruyu demek doğru değildir.
Hı.
Evet.
Devam.
Zira senin gibi niyeti halis olmayan bir adam, nasihatı bazen damara dokundurur, aksül amel yapar.
Ha, sen nasihat ediyorsun adama, niyetin halis. Ama o başka türlü değerlendiriyor bunu. Değil mi? O zaman aksi amel yapıyor. Hani Üstad bir yerde cümle olarak aklında değil de mana olarak aklında yani. Zarar vermezse nasihat etmektir diyor Üstad. Zarar. Şimdi zarar verecekse nasihat edemezsin. Bakın Allah Allah. Şimdi karşıya zarar verecek bir konuda konuştuğum mu aksi amel yapar o.
Değil mi? İşte şartlar müsait olacak. Adamla az önce kavga etmişsiniz. Değil mi? Yeni yeni barışacaksınız. Sen bunu tutuyorsun, namazın faziletlerinden uzun uzun bahsediyorsun. Adamın canı sıkılır da. Değil mi? Bir defa ruhlar, kalpler birbirine mukabil olacak bir muhabbet ortamı olacak ki sen de onu ne yapasın? Nasihat edersin. Demek her dediğiniz doğru olacak ama her doğru demek doğru değil. Bilinciyle bağdaştıralım. Bizim mesleğimiz haktır. Risale-i Nur hizmeti, iman hakikatleri en mühim meseledir. Kainatta en mühim hakikat imandır. Nur Eser Külliyat'ta bu konuda tahkik iman dersleri veriyor. Onun için bu eserlerden daha mükemmel bir hizmet tarzı olamaz dedim mi karşının damarına dokunur. Sadece burada kalacaksın. Nur Külliyatı budur. Onun için ben burada davada çalışıyorum. Bundan daha ilerisi, daha üstün olamaz. Bundan büyük hizmet olamaz dedim mi diğer hizmet ehline rakip çıkmış gibi oluyorsun. Damarına dokunuyor adamın. E, aksiyonel yapıyor senin sözün. Onun yerine ne yapacağız? Ben meselem haktır deyip çalışacağız. Diğer Müslümanlarla da Cenab-ı Hak çünkü bundan memnun oluyor. Güzel geçineceğiz. Değil mi? E, sulhkârane muamele edeceğiz. Ondan sonra kötülükleri olursa iyilikle mukabele edeceğiz. Hep buna Kur'an düsturları. Ki Cenab-ı Hak bizi sevsin. O zaman adamın da vicdanı var. Değil mi? Bir gün ne yapar? Senin iyiliklerin onu ezer. Pişman olur. Değil mi? Ee, o da seni sevmeye başlayabilir. Yoksa düşmanlıkla mukabele etmekle düşmanlık iyice husumet diyor, tezahür eder, ziyadeleşir. O zaman yangın büyür, söndürülmez. O bakımdan bu risale çok önemli. Hepsi önemli de Üstad diyor ya, külliyetin hepsinin kendi makamında riyaseti var. Yani kardeşlik bahsinde de bu risalenin hakikaten kendi makamında riyaseti var. İşte her düsturu harika yani işte. İki tane okuduk. Şimdi üçüncüsünü de başını okuyorum sadece. Dördüncü düstur hasete giriyor.
Evet.
Yani arz ediyor ki ben hasetle gıybeti müstakil ders yapalım.
Olur.
Bir dahaki ders inşallah. Onun için dördüncü düstur kal kalıyor. Gıybetle birleştirerek yapacağız. Üçten kısa şöyle düz okuyorum işte şöyle. Heh.
Üçüncü düstur, adavet etmek istersen kalbindeki adavete adavet et. Onun refine çalış.
Kalbindeki adavet, yani kalbindeki müminlere düşmanlık hissi var ya, o hissi adavet et. Niye adavet et? Çünkü bu histen Allah memnun değil.
Deyip ona düşmanlık et, onun kaldırmaya çalış. Bir, iki.
Hem en ziyade sana zarar veren nefsi emmarene ve hevai nefsine adavet et, ıslahına çalış.
Yani kendi nefsine en büyük düşmanımız nefis. Cenab-ı Hak da bize sen en büyük düşman nefsindir değil mi buyuruyor. E, Yusuf Aleyhisselam gibi peygamber bile nefis kötülüğü emreder buyuruyor. E bizim nefsimiz malum zaten. Onun için bizim işimiz nefsimizle uğraşmak yani. Hani büyük cihat diyor Peygamberimiz buna. Değil mi? Harpten dönerken küçük cihattan büyük cihada döndük buyuruyor. Küçük cihat demek ki düşmanla harp etmek, büyük cihat nefisle harp etmek. Büyüklüğün ciheti çok da bir ciheti şu, yani çok zor yani, bu ondan zor. İnsan din uğruna, vatan uğruna değil mi? Yani bir heyecanla cepheye gider ama aynı heyecanı nefisle mücadele gösteremiyor insan. Aynı heyecanı. Evet. Hı.
O muzır nefsin hatırı için müminlere adavet etme. Eğer düşmanlık etmek istersen kafirler, zındıklar çoktur, onlara adavet et. Evet, nasıl ki muhabbet sıfatı muhabbete layıktır,
Sevgi sıfatı sevilmeye layıktır. Hı.
öyle de adavet hasleti her şeyden evvel kendisi adavete layıktır.
Düşmanın kendisi düşmanlığa layıktır. Düşmanın hissinin. Evet.
Eğer hasmını mağlup etmek istersen, fenalığına karşı iyilikle mukabele et.
Heh.
Çünkü eğer fenalıkla mukabele edersen, husumet tezahüd eder.
Düşmanlık ziyadeleşir.
Zahiren mağlup bile olsa kalben kin bağlar, adaveti idame eder. Eğer iyilikle mukabele etsen nedamet eder, sana dost olur.
Peki.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.